Muğla'mızın yüzde altmışı yetmişi ormanlarla kaplıdır. Rize'den sonra en çok yağmur alan ildir Muğla. O yüzden e, o kırsal bölgeler hani hep sahil kesimi olarak bilinir ama gerçekten çok sarp. İşte e, bu vesileyle belki birçok insanlarımız e, bilenler de var ama görmüş oldular. yüzde yetmişi kırsal, sarp bölgelerdir. Dalaman'daki yangın e, eğer zamanda müdahale edilmezse çok büyür. Aynı Manavgat, işte Köyceğiz, Marmaris gibi olur demiştik ve çok şükür bu sefer e, karşılık buldu. İki uçak, beş helikopterle müdahale edildi ve Dalaman diğer e, kötü örnekler gibi e, olumsuz bir sonuç olmadan söndürüldü. Yani öncekilerde de işte artık o anda imkan mı yoktu, neydi sorun? Tabii şunu da söylemek lazım. Yani aynı anda birçok yangın vardı. Manavgat kötü gidiyordu. Birçok buradaki ekipler Manavgat'a yönlendirilmişti. İlk etapta buradaki yangınlara yeterince derecede müdahale etmek mümkün olmadı. Yani bunları da ortaya koymak lazım. Yani ben sadece mesela ben hep Köyceğiz'den e, çağrı yaptım. Niye ben Köyceğizliyim? Ben biliyorum ki Köyceğiz ekiplerin birçoğu Manavgat'taydı. Yani Köyceğiz'i bilen ekipler burada yoktu. Yani artık bunu talihsizlik mi diyelim, nasıl açıklayalım bilmiyorum da e, sonuç itibariyle üçüncü gün hala yangın devam ederken işte yetkililerle görüşüyoruz. Çağırsak bu yangın sürecek gözüküyor Köyceğiz ekiplerini dediğimizde ya onlar zaten yoruldu artık. E, bu şekilde devam edeceğiz dendi e, bir aşamasında. Sonuç itibariyle dediğim gibi e, Datça, Dalaman kontrol altına alındı ama onun dışında Kavaklıdere dahil, Menteşe, Yatağan, e, Bodrum, Milas, işte e, hepsi çok büyük alanlarda yangınlar gerçekleşti. Tabii en e, evlere sıçrayan, yani en, yangının e, artık bu noktada bu şunları öğrendik. Yani ben avukatım sonuçta, o kadar teknik bilgi sahip değilim ama öncelik evlerin olduğu, yerleşim yerlerinin olduğu yerler e, söndürmek tercih yapıldığını anladık. Bu Marmaris'te e, oldu daha çok. Çünkü Marmaris hep ev, evlerin, yerleşim yerlerinin olduğu yerde dolaştı yangın. Yani o, onu da gördük. Yani çok ilginç bir şekilde işte Marmaris'te Armutalan'da başladı, İçmeler'e gitti. İçmeler'den e, Hisarönü, e, Orhaniye, e, Turgut, e, o bölgeleri resmen yangın dolaştı. Biz de dediğim gibi izledik. Ama dediğim gibi orada evler daha fazla e, yakın olduğu için Köyceğiz'deki mesela yangına çağrılarımızın sonuç almamasının bir sebebi de buydu. Orada o bölgelere gitti. Ama sıkıntı şurada, verilen rakamlar tutmuyor. Yani e, işte yirmi tane uçaktan bahsediliyor. Ben hep söyledim, yirmi uçağın onu Antalya'da olsa dedim, onu Muğla'da olsa, yani bunun ikisi Bodrum'da, ikisi Marmaris'te olsa, biri Köyceğiz'de olsa biz bunları göreceğiz. Yani işte veya İçişleri Bakanı bir, bir gün bir bin sorti yapıldığı gibi bir açıklama yaptı. Yani o bin sorti e, olsa gene göreceğiz. E, Yani o, o etkin müdahale.
Neden neden bu açıklamalar e, yapılıyor peki? Yani siz oradasınız, bölge vekilisiniz, oradaki halkla konuşuyoruz. Onlar da sizin söylediğinizi teyit ediyorlar. E, İçişleri Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı ya da hükümet yetkilileri neden böyle açıklamalar yapıyorlar?
Yani şimdi bu süreç e, hep o zaman çok dikkat ettik ilk günlerde. Yani sahada çalışan arkadaşların, mücadele eden, günlerce uyumayan ormancı arkadaşlar, gönüllü arkadaşların moralini bozmamak e, çağrısını da yaptık. Yani e, oraları çok sorgulamadık ama hep büyük soru işaretli bir süreçler yaşadık. Yani o sorular hep herkesin hepimizin kafasında vardı ama dediğim gibi onları kenara bıraktık o dönemlerde. İşimize baktık yani çünkü elli derece sıcakta yangına müdahale eden arkadaşlar var. Ee, yani elbiselerin içine buz koyarak mücadele ediyorlar. Ne yapmak lazım? Onlara buz ulaştırmamız gerekiyordu. Ee, su ulaştırmamız, ayran ulaştırmamız, ekmek ulaştırmamız. Ee, onun dışında işte diğer organizasyonları yapmamız. Sahada birebir dediğiniz gibi işte gözlemlenmiştir. Ben de artık yani öyle bir çaresizlik müdahale oldu, müdahale olduk yani konulara. O yüzden hani onları o süreçte çok sorgulamadık. İnşallah bitsin, buna oturup konuşalım ama yani birçok soru işaretimiz var kafamızda. Hepimizin var, herkesin var. Bu süreci izleyen herkesin var. Az önce konuşmanın başında da söyledim. Muğla Talan bölgesi birçok e, işte ranta açık bölgeler, e, birçok projeler olduğunu biz biliyoruz. Turizm, maden ruhsatları vesaire. Yani ne hikmetse de bunlar hep bu <laughs> bu alanlarda oldu. Yani tesadüf müdür, gene onu da koyalım, tesadüf. Havanın kırk beş elli derece sıcak olduğunu biliyoruz. Elektrik direklerini oralarda görüyoruz, kıvılcımları biliyoruz. Bunlar da var. Olasılıklar bunlar ama dediğim gibi yıllardan beri Muğla'yı korumak için mücadele ettiğimiz alanlar, işte birilerinin elinde kağıtlarda, dosyalarda projelerinin hazır olduğu alanlar bunlar. Yani sadece Köyceğiz Sandıras'taki e, işte belki takip etmişsinizdir, madenlerle ilgili verdiğimiz mücadele var, maden ruhsatla ilgili. Şu anda hala yanan yer oralar. O koruma altına alınan Kartal Gölü'ne doğru giden e, işte e, ÇED raporları, ÇED gerekli değildir kararı verilerek alınan ruhsatların olduğu bölgeler. Buralarda da yangınlar var. İşte Bodrum Kissebükü'nde, e, Marmaris'in e, koylarında daha bir süre önce o e, Turunç'un arka tarafında e, bir, bir açıklamalar yapmıştık. İşte özelleştirme idaresine devredilen alanlar var. Yani ne hikmetse hep bu bölgelerde yangınlar oldu. E, artık bu çelişkili durumları yani ister istemez soru işaretleri dediğim gibi sorguluyoruz. Biz de seçilmiş milletvekilleri olarak bu sorumluluğumuz var. Bunları ortaya koyuyoruz. Yani koymak zorundayız.